Şirazesi kaymış gibi.
Cumhurbaşkanı geldiğinde seçmene hürmeten ayağa kalkıp alkış yapmamışız, bir şey yapmamışız. Ne kaybediyoruz? Kaybediyorsak ben kaybediyorum. Bedeli ben ödeyeceğim. Hesabı ben vereceğim.
Özgür Bey, kaybedilirse siz kaybetmeyeceksiniz. Türkiye kaybedecek. Umurumda bile değilsiniz. Partiniz de değil, Türkiye kaybedecek. Türkiye'nin çünkü Erdoğan'a mahkum olmadığını bir partinin, bir liderin artık göstermesi gerekiyor. Ya Doğan çocuk 22 yaşına geldi ve Erdoğan'dan başka lider tanımadı. Ve sanki ona muhtaçmış gibi bir hava var. Ve siz böyle bencillik yapamazsınız. Kaybedersem ben kaybedeceğim. Hayır. Enteresan anlardan bir tanesini götüreceğim şimdi. Bakın. Meclis kürsüsü, özür dilerim, mecliste grup toplantısının yapıldığı salon ve Kılıçdaroğlu konuşuyor. Ama cesaretli biri çıktı orada. Cesaretli biri çıktı ve dedi ki neden kaybettin?
Yani açıkça ifade etmek gerekirse kazanamadık. Değerli arkadaşlarım,
Kürsüye çıktığında neden kaybettiniz sorusuyla karşılaştı, konuşmasına devam etti. Merakla beklenen CHP grup toplantısı böyle başladı.
değerli arkadaşlarım,
Neden kaybettik Genel Başkanım? Neden kaybettik Genel Başkanım?
Bugün özellikle sizin için soracağım.
Az önce bir mesaj geldi. Tarkan YILGÜN. Neden kaybettik Kılıçdaroğlu diyen bendim diyor. Benim haberimi verdiniz dün, teşekkür ederim diyor.
Neden kaybettik Genel Başkanım? Neden kaybettik Genel Başkanım?
Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir ama bu vatan için
Mecliste YouTube'dan göndermiş. YouTube'da biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu konuşurken neden kaybettik diye bir ses yükseldi. Gaziymiş kendisi anladığım kadarıyla. Tarkan YILGÜN diye bir insan.